Arkadaşlar merhaba. Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle cüzdan yapacağız. Bir tane böyle büyük yaptım. Bunun içini açacağım. Bekleyin. Size de göstereceğim. Böyle. Ve içinde şuradaki bölümler de var. Ben bunu sonra kapatırım. Bir de böyle küçük var. Bunun aynısını yapacağım. Bunun içinde de bu şekil bir tane yer. Ve içine para koyabilirsiniz. Düşmüyor. Söyleyeyim ben. Bir saniye ben geliyorum. Evet arkadaşlar böyle. İşte, renkli A4'ler de var arkadaşlar. Renkli A4'leri de yapabilirsiniz. Ha, iki tane almışım. Al bakayım. Bu bir tane A4 kağıdımız lazım. Bir tane de yapıştırıcımız. Bir tane bu kadar. Şimdi arkadaşlar nasıl yapılıyor onu geçelim. Alıyorsunuz A4'ü su şekil katlıyoruz. Katlayalım. Katlattıktan sonra alıyoruz şu şekil katlıyoruz. Sen yapamazsın. Şimdi arkadaşlar açalım. Açtıktan sonra yine açalım. Yine eski halini çevirelim. Sonra ne yapıyorduk? Bir saniye arkadaşlar. Benim beynim durdu. Sonra şey yapıyoruz. Doğru. Bunu böyle katlıyoruz. Böyle çizgiye. Ya ses yapma. Allah Allah. Yapıştıracağız kalsın şurada. Katladıktan sonra yine eski tarafını çevirip açıyoruz. Diğer taraf katlı duruyor. Ve şurada bir bölüm daha var. Orayı da şu şekil katlıyoruz. Sonra bir tane daha katlıyoruz. Ondan sonra bunu alıyoruz. Terse çeviriyoruz. Yere koyuyoruz ve gördüğünüz gibi katlıyoruz. Katladıktan sonra aynı şekil diğer tarafa.
Su tarafları, şurayı ve su iç taraflarını yapıştırıyoruz. Açıyoruz, açıyoruz, açıyoruz. Ve sürüyorum. Nir, çok iyi ses yaptın ya. Şimdi kapatıyorum. Su şekil. Tekrar. Bastırıyorum, bastırıyorum. Ve katladığımız yerin su kenarlarında yapıştırdığımız yerin su kenarlarını da yapıştırıyoruz. Şöyle bastıralım. Sonra aynı şekil diğer tarafı da. Ve bu tarafa uyguladığınız şeyi diğer tarafı da yapıyoruz. Uyguluyoruz. Şöyle. Sonra yine ben unuttum. Durun arkadaşlar. Heh. Şöyle mi? Bir saniye arkadaşlar, yapmayın. Yapmayın. Yok, böyle değil. Böyle mi? Arkadaşlar bir saniye hatırlamaya çalışıyorum. Heh. Ve bu şekil burayı bitirdiniz ya. Burada işimiz kalmadı. Çevirin. Çevirdikten sonra şu şekil katlayın. Katladık. Kapat. Kapattıktan sonra katladıktan sonra su hale alacak ve bunu böyle büküyoruz. Ve olmuş bulunmakta da. İçine para koyabilirsiniz ve hiçbir şekilde düşmüyor. Bir saniyelik durduruyorum hemen. Evet arkadaşlar, böyle de yapabilirsiniz. Ben bunu kardeşime yaptım. Şuradan açılıyor. Küçük bir tane böyle bir şey yaptım. Şimdi benimkine geçelim. Buralarına kilit uygulayacağız. Aynı sununki gibi. Alıyoruz ve şu tarafa yapıştıracağız. Boyutunu alalım.
Bu şekilde iyi. Ben sağlam olsun diye kilit tarafı şeyle cımbızla diyorum ya, tövbe tövbe, şeyle. Arkadaşlar ben hepsini unutmuşum. Her neyse. Videomuzu devam edelim. Ben buraya zımbılıyorum. Zımba. He. Zımba kullanıyorum. Çünkü daha da çok sağlam olsun. Burada bir tane zımba attık. 3 tane zımba buraya yaptık. Görünmüyor ki. Çok beyaz. Şöyle yaptığımda görünüyor zaten şuraya. Arka tarafını, bunun arka tarafına da bir tane uzun yapıyoruz. Uzun olsun ki boyu yetişebilsin diye kilidine. Şimdi şu aralardan geçiriyorum ben. İsterseniz yapıştırabilirsiniz, bantlayabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Ben daha da çok sağlam olsun diye zımbalıyorum. Burada iki tane yeterli arkadaşlar. Ve şu alt taraftan geçiriyorum. Ve cüzdanımız olmaktadır arkadaşlar. Buradan açıyorum. Açtıktan sonra içinden ister para alabilirsiniz. Yani buna kredi kartı koyamazsınız çünkü katlanmıyor kredi kartı. En mantıklısı para. Çektiğinizde de para gelmiyor. Bekleyin, sağlam olduğunu da göstereceğim. Güvenli olduğunu. Bakın. Burada 10 lira var. Parmağımı soktum buradan. Ve çekiyorum. Gelmiyor. Yani çekersem yırtılacak bu sefer. Ondan korkuyorum. Kanalıma beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.